Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sınıf Türkçe zıt anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada örnek olarak büyük, küçük, uzun, kısa. Burada ağırın zıt anlamlısını yazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, kelimelerin zıt anlamlarını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ağır, e, hafif bu şekilde. Şimdi buraya hafif yazacağım. Zengin, fakir, yukarı, aşağı, yaşlı, genç, ödül, ceza, acı, tatlı, zor, kolay, yanlış, doğru, sıcak, soğuk, boş, dolu, bayat, taze, cesur, korkak, yeni, eski, aç, tok, hızlı, yavaş, ucuz, pahalı, gelir, gider, güzel, çirkin. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.